Herkese merhaba. Şimdi biliyorsunuz uzun süredir ben bu Decathlon kanoları kullanıyorum. Bu kano yaklaşık 3 yıldan fazla süredir bende. Bununla hem tatlı suda hem denizde gezintiler yapıyorum ama ağırlıkla da denizde balık avcılığında kullanıyorum ben bu kanoyu. Tabii balık falan da tutuyoruz. Kanalda paylaşıyoruz. Birçok arkadaşım soruyor. Kanolarla ilgili merak ettiklerini yazıyorlar. Nasıl önerir misin, tavsiye eder misin diye. Arkadaşlar bu şişme kano, öncelikle bunun bazı dezavantajları var. Onlardan tabii ki bahsetmem gerekiyor. Tavsiye etmeden önce bunları bilmeniz gerekiyor. Bunu almadan önce bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu kullandıktan sonra, özellikle tuzlu sudan çıktıktan sonra tatlı suyla güzelce bir yıkayıp öyle kaldırmanız gerekiyor. Yıkadıktan sonra tabii ki kurulamak lazım. Şimdi birkaç olumsuzlukla karşılaştık. Özellikle bunlara değinmek istiyorum. Nedir bunlar? Şöyle yaklaştırayım, daha yakın görün istiyorum. Bu kanonun yüzeyinde bazı yapıştırma noktalar var. Yani şundan bahsetmiyorum. Bakın burası ana gövdenin içerisindeki tüpün birleşim yeri. Buradaki yapışkanlar gerçekten oldukça sağlam ve hava kaçırmıyor. Ama üzerine sonradan eklenen bazı parçalar var. Şunun gibi mesela koltuk tutacağının parçası, işte kamış tutacağının parçası gibi bakın. Buralardan bu kano, bu parçalar açılma yapıyor buralardan. Yapışkan kendini bırakıyor. Ve bunu sadece benim kanomda yapmadı. Şimdi şöyle gelin. Buradaki açılmaları görüyorsunuz. Ben daha önce yapıştırdım. Biraz tuttuktan sonra yine bıraktı kendini. Bunu sadece benim kanomda yapmadı. Bakın bu da arkadaşımın kanosu. Yine beraber ava çıkıyoruz. Bu kano benim kanoma nazaran daha yeni bir kano zaten. Bir kullanımdan sonra bakın burası yine sonradan üzerine yapıştırılan bu parça böyle bırakma yaptı. Yine aynı şekilde şurası da. Önemli mi? Tabii ki önemli. Ama tabii ürünün ana gövdesinde buna benzer sorunlar olmaması bence gayet iyi olduğu anlamına geliyor. Ama tabii ki buraların da sağlam olması gerekirdi. Özellikle bu kanoyu soran, almayı düşünen arkadaşlarımın bu konuyu bilmesi gerekiyor.
Şöyle bir durum da var. Decathlon bu kanolardaki bu problemi sahiplenmedi. Ben Decathlon'a götürdüm. Ürün incelemeye gitti. Ama buradaki bu açılmaların garanti kapsamı dahilinde olmadığını ilettiler. Müşteri hizmetlerine de yine bildirdim ama maalesef herhangi bir olumlu dönüş alamadım. Gördüğünüz gibi neredeyse çıkmak üzere, kopmak üzere. Buraya koltuk bağlıyoruz. Yani bu buradan çıkarsa muhtemelen koltuğunuz da yerinde durmayacaktır. Onun dışında kanonun farklı bir olumsuz yanını görmedim. Diğer yapıştırma yerleri oldukça sağlam duruyor. Şimdilik herhangi bir hava kaçırması durumu olmadı. Şöyle göstereyim. Burada bir tahliye tıpası var. Yıkadıktan sonra içini bu kapağı açarsanız buradan içinde biriken suları tahliye edecektir. Yine onun dışında burada basınç valfleri var. Arka tarafta bulunuyor. Eğer bu kano fazla havaya maruz kalırsa, fazla basınca maruz kalırsa buradaki valflerden içerisindeki fazla havayı atarak zarar görmesini engellemeye yardımcı oluyor. Bir adet pompası, bir adet küreğiyle ben avcılığımı devam ettiriyorum bununla. Yine sormak istedikleriniz varsa kano ile ilgili yorumlara iletebilirsiniz. Detaylı olarak sizlerle paylaşırım seve seve. Takipte kalın. Yine kullandıkça kullanıma bağlı oluşan deformeler söz konusu olursa yorumlarda bu postun altına eklerim.